Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle League of Legends'ın mobil oyunu yani Wild Rift'i tanıtacağım. Yani ilk gösterimini beraber inceleyeceğiz. Burada sitesine girdiğimizde zaten direkt böyle bir yer karşılıyor bizi. Buradan kayıt olabilirsiniz. Burada adamlar tanıtım videosunu gösteriyorlar. Ve bunu bir YouTube'dan hemen açalım. Ve izlemeye başlayalım. Vadiye hoş geldin diye bir giriş yaptı. İlk tanıttıkları hero Garen oldu. Bakalım skill'leri nasılmış, aynı mıymış, farklı mıymış, değişmiş mi, değişmemiş mi görelim hep birlikte. Ahri'yi gördük daha yeni. Q'sunu gördük. Şimdi de ormancı Vi'yi görüyoruz ve kırmızıyı kesiyor. Burada da gösterdiği gibi hani gerçekte oyunda yani bilgisayar oyunda olduğu gibi burada bir kalkan ibaresini görüyoruz. Evet, devam edelim. Bu oyunu en baştan yapmışlar bu arada arkadaşlar. Bu arada Vi'yi görüyoruz. İlk gankini atıyor. 5 level'da. Bu arada dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi Ashe'in ultisi böyle yön değiştirebiliyor. Yani burada gördüğünüz gibi mesela sağ sol yapabiliyorsunuz. Burada da fight'a girecek olan bir veya fight'ta olan bir tane takım arkadaşına yardım etmeye çalışıyor yani veya kaçmasına yardım etmeye çalışıyor veya hani kurtarmaya çalışıyor yani.
Twisted Fate'in ultisi aynı yine. Ashe'in ultisi yani yön değiştiriyor dediğimiz gibi. Burada Braum var. Braum'u da gördük. De aynı Ashe'in ultisini nasıl kalkanıyla durdurduğunu gördük. Cemile var. Kemal. Duvardan atladı. Gördüğünüz gibi. Yasuo yine aynı ultisi. Kaldırdığımızda, yani takım olarak kaldırdığımızda veya birisini zıplattığımızda ultisini basıp yine aynı şekilde vurabiliyor. En sevdiğim hero'lardan bir tanesi Fizz ve 10 numara olmuş diyebilirim. Evet, bir sürü hero'muz mevcut. Master Yi olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi. Bu da büyük ihtimal Kai'Sa falan. Braum gayet güzel olmuş. 2020'de mobil ve konsollara çıkıyor demişler. Bu arada yazın ortalarında diye söylediler. Yani benim bildiğim bilgi olarak. Hemen geri sayfasına dönelim. Hemen harita seri hem de hayatta demiş. Vadi yeniden inşa ediliyor. Vadi dediğimiz gibi şuradaki videoda göstereyim bir de. Kuleler değişmiş. Şöyle en baştan bir göstereyim bir daha sizlere. Kuleler böyle biraz daha mobilimsi olmuş dediğim gibi. Şöyle bu arada minyonlar da değişmiş biraz, hani görselleri. Tanıdık yüzler demişler. Fizz'i görüyoruz burada. <laughs> Blitzcrank'i görüyoruz. Bu arada <clears throat> şu an gösterdikleri, yani kendi sitelerinde olan Annie var. Şeytan çekici kostümüyle. Fizz var.
Dalgaların dümencisi diye. Ondan sonra Nami var. Nami'yi geçtik. Nami dalga çağıran. Kostüm gayet güzel olmuş bu arada. Gayet 10 numara 5 yıldız yapmışlar. Nasus var. Kumların efendisi. Bu da gayet güzel gözüküyor. Twisted Fate var. İskambil ustası. Gayet güzel. Gayet gayet güzel. Tekrardan Annie'ye geri döndük. Başka aşağıda oynaması daim ücretsiz. Para vermeyip kazanmak yok. Yani para vermeden, yani App Store'da veya Google Play'de bunu ücretsiz olarak oynayabileceksiniz. Dereceli sistem olacak. LoL PC oyunlarına özel hediyeler falan filan demişler. Ne zaman oynayabileceğim? Çok yakında belirli ülkelerde sınırlı beta ve alfa seçenek süreçleri başlayacağız. Bu arada hani açık kapalı beta olarak, sınırlı beta olarak sunuldu. Brezilya'da olanlar bu oyunu oynayabiliyor. Türkiye'de hani ülkeni değiştirip, yani yerini değiştirip oynayabiliyorsunuz ama biraz bazen oluyor, bazen olmuyor. Olabilirse size bunun videosunu çekmeye çalışacağım. Bunun haricinde kaçırdığım başka bir şey var mı diye düşünüyorum. Ki yok galiba. Bu arada bundan sonraki videoda oynanış videosu gelecek. Bu arada hani Brezilya'da oynayan kişiler falan. Onlar video çekmişler. Kendi mesela Twitch veya farklı yerlerde yayın yapmışlar. Onlardan kesitleri bulabilirsem onları oynamaya çalışacağım. Yani onları size göstermeye çalışacağım. Nasıl oynamışlar, nasıl oynamamışlar diye. Bu arada League of Legends'ın Wild Rift diye yazdığınızda görebiliyorsunuz. Yani herkes görebiliyor. Telefondan da görebiliyorsunuz tabii bunu. Telefonda bir de şöyle bir şey var. Mesela Android'de, yani Google Play kullananlar Wild Rift diye yazıp hani erkenden kayıt olursanız size böyle mesela hani kapalı betadayken böyle erken oynama, yani erken erişim gibi bilgisayar oyunlarında onun gibi bir imkan sunacaklar arkadaşlar. Onu da kaçırmayın dilerim. Hani diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok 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 dikkat edin. Like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için kendinize çok çok dikkat edin ve hoşça kalın.